Away, away, let's take the whole world on a ride. J-Lo, ya tú sabes, no hay más nada.
Efendim, öncelikle merhaba. İsimleri öğrenebilir miyim?
Necmi.
Ahmet.
Gel abi şöyle yaklaş abi yaklaş. Rıdvan. Hocam şu anki aklınız olsa neler yapmak isterdiniz? Tek tek soracağım. Sizden başlayalım.
Oradan başlasam olmaz mı?
Abiden başlayalım.
Konu konu ne ama?
Hocam pişmanlıklarınızdan bahsedeceğiz.
Ne?
Pişmanlıklarınızdan bahsedeceğiz. Yani şu anki aklınız olsa neler yapmak isterdiniz?
Vallahi çok şey yapmak isterdik yani neticede.
Mesela efendim,
Bir yurt dışı seyahati yapmak isterdik.
yurt dışı seyahati var mı gitmek istediğiniz bir yer?
Tabii canım.
Neresi efendim?
Kanada'ya gitmek isterdik, bir Meksika'ya gitmek isterdik.
Yani o kadar yer varken Kanada mı?
Heh, olabilir Brezilya.
<laughs> Peki başka var mı?
Ya neticede her şey maddiyata da dayalı. Maddiyat olduktan sonra zaten seçimde o zaman
Seçme şansımız olur diyorsunuz. Peki yapmak istemediğiniz desem?
yapmak istemediğimiz ya insana bir yani bir insanın karakterine yakışmayacak şeyler yapmak istemez, istemez ister istemez.
Mesela geçmişe dönelik pişmanlıklarınız var mı efendim?
Vardır tabii.
Onlardan biraz bahsedersek.
Erken yaşta evlenmezdim mesela.
Kaç yaşında evlendiniz?
Ya on yedi yaşında evlendim.
Çocuk kaç yaşında oldu efendim?
Şu anda yirmi bir yaşında.
Allah bağışlasın.
Abi askerde şu an.
Yani şu an tek pişmanlığımız o mu?
Yok canım, ona olur mu ya? Şimdi pişmanlık dersen pişmanlık çok.
Pişmanlık dersek zaten. <laughs>
Şöyle derim.
Kanal T'de muhabir olmak isterdim.
Oo, teşekkür ediyorum.
Ve sokaktaki kişilerin fikrini almak isterdim.
Ya şu an benim yaptığım gibi mi?
Tabii sizin yaptığınız gibi toplu fikirleri alıp onlardan bir tane bir fikir üretip ortaya çıkarmak isterdim.
Peki sizce benim yaptığım zor mu efendim?
Sizce sen yaptığın bayağı çok zor ama çok geniş bir e, çevresi var işin.
Evet.
O kadar fikri alıp bir beyinde e, üretip tek bir fikir haline getirmek, sonra kesin dünya e, ya Amerika Başbakanı ya da Cumhurbaşkanı.
Teşekkür ediyoruz efendim. Siz şöyle yaklaşın hocam. Siz neler yapmak isterdiniz şu anki aklınız olsa? Gel abi şöyle yaklaş bana.
Ben ben herhalde doğmak istemezdim. Doğmazdım.
Doğmak istemezdin.
Evet.
Neden?
Ne bileyim yani dünya çok yaşanılabilir bir yer değil.
Ya maşallahın var, yakışıklısın, sakal, saç uzamış. <laughs> Yani şık giyinmişsin. Yani neden öyle diyorsun ki?
Bak az önce geliyordum. Eee Boğaz'daki yalıların duvarları böyle on beş yirmi metre kalın kalın duvarlar. Biz o duvarların dışındayız yani. Bir onlara onlar saraylarda yaşıyorlar. Biz böyle sokaklarda sürtüyoruz.
Evet efendim, biz sokak insanları olarak dışarıda yatıp kalkıyoruz zaten. Arkadaş da benim çocukluk arkadaşım. <laughs> Beraber aynı yerde yatıyoruz efendim. Ya doğruları söyleyelim istedim yani.
Kesinlikle biz aynı köprü altı çocuğuyuz yani.
Teşekkürler kardeşim.
Rica ederim.
Sarılayım sana gel.
Eyvallah.
Ee, şu andaki mi?
Şu anki evet.
Çok güzel yatırımlar yapmak isterdim.
Yani mesela
İnşaat üzeri yine. İnşaat sektörü. Otel, ondan sonra öğrenci yurdu. E, böyle halka yarayacak güzel şeyler yapmak isterdim.
yine halkı düşünerek yola çıkıyoruz. Çok güzel, gerçekten çok güzel. Peki efendim neler yapmak istemezsiniz desem, ya pişmanlıklarınız vesaire bunlardan bahsedebilir misiniz?
Pişman değilim.
Hiçbir şey için pişman değilim diyorsunuz.
Yok.
Yani geçmişe dönük hiç pişmanlığınız yok mu efendim?
Yok, hiçbir zaman için pişmanlık duymadım.
Efendim o zaman ne mutlu size.
Teşekkür ederim.
Buradan Bahar Özyılmaz'a, programımızın sunucusuna bir el sallayabilir miyiz efendim?
Teşekkür.
Mutlu bir şekilde. İyi günler diliyorum efendim size. Çok sağ olun.
Ekleyebilir miyim?
Tabii buyurun.
iki bin on üç yılının bütün İslam a- alemine hayırlara vesile olmasını diliyorum. Barış, özgürlük, demokrasi istiyorum.
Amin efendim. Efendim duyduk beyefendiyi. İnşallah dilekleriniz olur efendim.
İnşallah.
Hepimiz aynı şeyi diliyoruz zaten. Teşekkür ediyorum efendim.
Oldu, iyi günler.
İyi günler diliyorum.
Ben teşekkür ederim. Ben teşekkür ederim.
Sağ olun efendim.
Hey, oh, hey, oh, hey, let's take the whole world on a ride. J-Lo, ya tú sabes, no hay más nada.